Öncelikle şunu kabul edelim. Bilgisayar başında düşündüğünüzden çok daha fazla zaman harcıyorsunuz. Ders çalışmak, çalışmak ve eğlenmek için kullandığımız bu cihazlar hayatın en önemli unsurlarından biri. Bu yüzden dizüstü bilgisayar alırken tam olarak neye ihtiyacınız olduğunu bilmeniz ve sizin için en iyi modeli seçmeniz gerekiyor. Bu yüzden farklı kullanıcı tipleri için en iyi seçenekleri belirledik. Hazırsanız başlıyoruz. 6 numara Acer Aspire 3 315 24 PT, fiyat performans şampiyonu. Bütçe dostu dizüstü bilgisayarlar genellikle sorunlu olabilir. Ancak Acer Aspire 3 bu kuralı bozuyor. Ryzen 5 7520 işlemcisi ve 16 GB RAM ile günlük işler için yeterli performansı sağlıyor. 512 GB SSD hızlı veri erişimi sunarken 15.6 inçlik Full HD dokunmatik ekranı sayesinde ekstra konfor sağlıyor. 5 numara Microsoft Surface Laptop 7 mobil çalışanlar için ideal. Hafifliği ve uzun pil ömrüyle öne çıkan bu model özellikle hareket halindeyken çalışanlar için harika bir seçim. Yapay zeka destekli sinirsel işlem birimi NPU ile verimliliği artırıyor. 13.8 inçlik parlak dokunmatik ekranı, 4 adet USB-C portu ve Copilot Plus özellikleriyle geliyor. 4 numara Apple MacBook Air M3 öğrenciler için en iyi seçenek. Apple'ın en yeni M3 çipiyle donatılan MacBook Air, öğrenciler için mükemmel bir seçenek. 8 çekirdekli işlemcisi, 10 çekirdekli GPU'su ve 18 saatlik pil ömrüyle hem derslerde hem de boş vakitlerde en iyi deneyimi sunuyor. 15.3 inçlik Liquid Retina ekranı keskin ve canlı görüntüler sağlıyor. 3 numara Asus ROG Strix G16 oyuncular için en iyi seçenek. Eğer oyun sizin için ciddi bir tutkuysa Asus ROG Strix G16 tam size göre. Bu model Intel Core i7 13650HX işlemcisi ve Nvidia GeForce RTX 4060 GPU'su ile üst düzey bir performans sunuyor. 165 Hz tazeleme hızına sahip 16 inçlik Full HD ekran, akıcı bir oyun deneyimi sağlarken, gelişmiş soğutma sistemi sayesinde uzun saatler boyunca performans kaybı yaşamadan oynayabilirsiniz. Özellikle rekabetçi oyunlar için gecikmeyi minimuma indirerek fark yaratıyor. RGB klavyesi ve sağlam kasasıyla oyuncuların gözdesi olmaya aday.
2 numara, Lenovo ThinkPad P16 Gen 2, yazılımcılar ve profesyoneller için. Kodlama, büyük veri analizi veya tasarım gibi ağır işlerle uğraşıyorsanız, Lenovo ThinkPad P16 Gen 2 sizin için en iyi seçeneklerden biri. Intel Core H serisi işlemcisi ve Nvidia RTX grafik kartı, yapay zeka ve oyun geliştirme gibi ağır görevlerde bile üstün performans sunuyor. 16 inçlik mini LED ekranı 1000 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor, bu da özellikle dış mekanda çalışanlar için büyük bir avantaj. Geniş bağlantı noktaları, rahat klavyesi ve uzun pil ömrüyle üretkenliği en üst seviyeye çıkarıyor. 1 numara, Apple MacBook Pro M4 Max, en iyisi. Ve işte zirvede, Apple MacBook Pro M4 Max, piyasadaki en güçlü dizüstü bilgisayarlardan biri. Bu model, Apple'ın şimdiye kadar ürettiği en güçlü çip olan M4 Max ile donatılmış durumda. Eğer 3 boyutlu tasarımlar, 8K çözünürlükte video düzenleme veya yapay zeka çalışmaları gibi ağır işler yapıyorsanız bu model tam size göre. MacBook Pro'nun 16.2 inçlik Liquid Retina XDR ekranı 1600 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Standart dizüstü bilgisayarlar genellikle 400 ila 500 nit parlaklığa sahipken bu model tam anlamıyla ışıl ışıl. 18 saatlik pil ömrü, Thunderbolt 5 bağlantıları, MagSafe 3 hızlı şarj desteği ve 6 hoparlörlü gelişmiş ses sistemi gibi özelliklerle profesyoneller için kusursuz bir seçenek sunuyor. Eğer en iyisini istiyorsanız MacBook Pro M4 Max kesinlikle doğru tercih. Bu listeyle umarız size yardımcı olabilmişizdir. Eğer beğendiyseniz destek olmak için beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Peki siz hangi tür bir dizüstü bilgisayar arıyorsunuz? Öğrenciler için mi, iş için mi yoksa oyun için mi? Yorumlarda bize bildirin.